Evet, günaydın.
Evet, dünkü tanıtımda manzara gözükmüyordu. Artı puan yazar.
Gördük, manzaramız çok güzelmiş. Şimdi bugün kalktık, gidiyoruz, meydana doğru gideceğiz. Bir kahvaltı yapacağız ve meydanı gezeceğiz.
Buyurun beyefendi.
Sonrasında da ne yaparız bilmiyoruz. Şu an meydanı bilelim. Burası da yurt. Hadi yurttan çıkak. Evet, kahvaltımızı yaptık. Güzel köşede bir esnafta, dönercide. Şimdi böyle bir çarşıya geçtik. Denizli merkezdeyiz. Otogara geldik sanıyorum. Bir yerden otogara gireceğiz. Şurada giriş yazıyor, bakalım. Bir fiyat soracağız şey, şeyler için. İlçelere geçiş için. Sonra burada merkeze gezmeye devam edeceğiz. Hadi bakalım. Batur da su içiyor. Evet. Limonatamızı içtik. Kale içi çarşısından da çıktık. Kale içi çarşısında fotoğraflarını, videolarını gör- çektik mi bilmiyorum. Limonatayı çektik, görürsünüz.
Bir fotoğraf çektik sadece.
Olabilir. Olsun. Sıcak çünkü.
Gerçekten sıcak.
Her, her zaman video mu çekeceğiz size?
Şimdi ne zaman nereye gidiyoruz?
Şimdi bir elimizi yüzümüzü yıkayalım çeşmede. Şimdi göstereceğim. Sonra buradan Denizli Kent Müzesi var. Denizli Kent Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Evet, burası da meydandı. Güzel meydan. Çeşmede elimizi yüzümüzü yıkadık. Burası güzel bir yol. Palmiye ağaçlarıdır nedir bilmiyorum. Şimdi burada tahminimce Kent Müzesi var. Oraya gireceğiz. Bir müzeyi görelim. Denizli şu anda iyi ilerliyor. Güzel. Evet, müzeye giriş yaptık. Denizli Kent Müzesi. Bayağı büyük bir müzeye benziyor. Şimdi uzun uzun gezeceğiz. Burada biraz göstereyim şu an olduğumuz odayı.
Neyin çenesi?
Burada Denizli'nin tarihini anlatan, eee, en baştan itibaren anlatan bir odadayız şu anda. İlk oda, salon.
Bu hangi hayvan? Baksana ne kadar.
Burada farklı şeyler var bak. Burada yazıyor. Bir boynuzlu hayvan kafatası.
Ceylan.
Ceylan kafatası.
Ceylan kafası küçük mü?
Böyle bir yer. Müze kart sayesinde ücretsiz bir şekilde gezebiliyoruz. Reklamımızı da yapalım.
İnternetten hemen alabilirsiniz.
Aynen öyle. on dokuz ve otuz yaş arası sanırım.
Başlamıştır. Kentin geçmişinden gelen ve yeni maddi miras olan
Selçuklu ve Osmanlılar döneminde gelişme
El sanatı, sanayi alanlarının da çeşitlenmesinde büyük bir rol oynamıştır. Rengarenk işlenen dokumalar zamanla hem yurt içi hem de yurt dışı pazarlarında göz görmüştür. Ayrıca bir mutfağın gönlüne giren
Müzeye geldik. Şimdi eski meslekleri görüyoruz. Burada semercilik, tarakçılık, tel kırma, çömlekçilik, urgancılık, debbağlık. Bir sürü farklı meslek var. Bayağı dolu dolu bir müze. Her yerinde bir şey var. Bütün Denizli'yi, Osmanlı'yı anlatıyor.
Ancak.
Çok güzel.
Burası oha çok güzel.
Eskişehir, evet.
Evet. Arkana bak.
Burada da bir abimiz demir dövüyor. Yatağın kılıcı, bıçakçılığı. Dokunma, dokunma. Kamera yok mu, alarm? Bu adam dokunuyor. Eski paralar var. Paralar, pazar yerleri, ölçüm aletleri.
Yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Güzel, şimdi burada bir gene maketler.
Baba.
Osmanlı dönemi ticaret dönemi.
Babacım bana şeker misin?
Oo, şekerciye geldik. Şuradaki şekerlerden alabiliyor muyuz? Abla bana bir tane uzatır mısın ya? <laughs> Bak terazi.
Silah var lan.
Burada silahlar.
Toplu tabanca.
Birinin beylik tabancası mı ne bu?
Toplu tabanca diyor.
Toplu tabanca, mermilerini görseymiş.
Sa sandık iki tamam.
Bak.
Üç kelepçe.
Şu herhalde sigara kutusu mu? sekiz.
Ü kelepçe bak böyleydi eskiden.
Tabaka.
Kelepçe.
Aa, kelepçe. Nereye tebe kelepçeliyor?
Bunda iki tane oluyor normalde.
Hmm.
Böyle takıyor. Saate bak, köstekli saat.
Hı hı.
Tespihe bak.
Tespih tabaka ne? Herhalde sigara tütün falan olabilir.
E, olabilir. Derviş efendi. Sarığını alıp kendime takasım geldi ya.
Hat yapıyor burada.
Limit. Ha bak yazı yazıyor.
Hmm. Burada da Hattat Mustafa Muhammed Hamidi'nin icazetnamesi.
Yine belli diline hakim ol. Bak kuşak var.
Ne için?
Derviş mi oluyor acaba?
Şet kuşatma töreni.
Yazı.
Ahilik teşkilatı içerisinde ustalık almaya hak kazanan kalfaları beline ustalık peştemali sarılarak ustalık verme töreni.
Aynen.
Oo, abimiz usta olmuş artık.
Vay vay vay.
<laughs> Geçelim. Buradaki ne?
Hayır kazan.
Hayır kazanı. Hayır kabı. Ha, şuradan para mı atıyorsun?
Aynen. Evet. Büyük ihtimal.
Veya o dedin mi? Burada üstte yazıyor olması lazım. Ahi duası. Ahi ikram tabağı. Burada da bir koyunu sudan atlama geleneğini görüyoruz. Örneklenmesini. Bunun sebebi de bak, çoban bayramında yapılıyormuş. Çobanlar koyunlarını ile beraber suya atlayıp koyunlarını yıkıyorlarmış ki kırpmadan önce temizlensin. Temiz temiz yünlerini olsun. Burası full dokumacılık. Denizli'nin en ünlü şeylerinden biri. Pamuk üretimi, dokumacılık.
Zırh var bak.
Burada en meşhur şey. Batur kaçıyor. Ben biraz daha detaylı inceleyip geçiyorum. Ve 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 tabii ki geldik Efelere.
Bak burada zincir deme.
Egeliler için gurur kaynağı, kahramanlık destanlarındaki bir başkaldırı, yiğitliği, vatanseverliği ve korkusuz bir ruhu kurtuluşu tutmuş
Şimdi tarım e, tarihine geldik. Tarım odasına. Burada Bizans'tan itibaren Denizli bölgesindeki tarım nasıl ilerlemiş? Hangi mesela taşlar var bak. Onlara bakın. Hangi bölgede hangi taşlar var? Buradan sonra işte e, dokuma yerleri. Türk dönemi, Cumhuriyet dönemi. Havlu bornoz yapılıyormuş. Şurada çok güzel cam. Sümerbank'ta cam mı yapıyor? Ne anlamadım bakayım. Yani yok, bu iplik. Diğer taraftan camlar bak. Burada çok güzel camlar var. Orası var. Şurada. Şurada biri geliyor. <laughs>
Televizyon.
Aha. Zafer gazoz. Buranın ünlü gazozu ama ikimiz de sevmiyoruz. Muhtemelen içmeyeceğiz.
Evet, çünkü ben
Karışık orman meyveli diyor ama
hiç görmedik.
bir tane alıp deneyebiliriz ya. O kadar pahalı bir şey değil. Normal içecek gibi yemeklerin yanına gidiyor, herkes içiyor.
Bak klavyeye bak, çok değişik.
Daktilo.
I, T, K, M. Yerlerine bak, ezberle hadi.
F alfabe. F klavye, F klavye. F alfabe ne ya?
Buna bak.
Burada renkli bir televizyon var. Burada da renksiz bir televizyon var.
Bana ata bin.
Burada o at arabası.
Sana bak, gözleri kapalı ki kaçmasınlar.
Sadece önünü görüyor bak. Buradan görebiliyor.
Şu an çok yakışıyor.
Böyle devam. Hadi bakalım. E işte tarım ve sanayiden sonra geldik Denizli'nin horozuna. Ve
Her horoz kendi kümesinde öter, denizli horozu her yerde öter.
üf. <laughs> Ve geldik Denizli müziğe. Burada Hayri abim küçük sazıyla sanatını icra ediyor. Talip abim de büyük sazıyla yapıyor. Çok güzel müzik yapıyor. Abi sen ne yapıyorsun?
Abi sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bu ne böyle?
Şurada bilgisi var.
Burada da onun olayı varmış. Evet. Şimdi şadırvana gittik. Müzeye şadırvan da yapmışlar. Ama bir küçük bir problem var.
Evet. Kardeşim biraz yakına koymuşsun sanki.
<laughs> Biraz uzağa koymuşlar. Ben de yetişemiyorum. Batı yetişemiyorum. Ayakta kalacağız abi.
İçine gireceğim ben de abdestim var ya.
<laughs> Banyo yapar gibi. Neyse. Abdest alıp çıkalım.
Onu da gözlü takacağım ben.
Evet. Müze turumuz geç bitti. Güneş tepede. Saat kaç? Saat üçe geliyor. Tam planladığımız gibi. Şimdi seyir tepesine gitmeye çalışacağız.
Güzel.
Bir namaz kılalım. Şurada bir cami gördüm.
O uzak yalnız.
Bakarız bir tane camide bir su alalım. Ve devam. Yolculuk devam ediyor.
O içseydin ya abdest alırken.
Müzemiz burasıydı.
Evet, beğendim. Ne düşünüyorsun Batur?
Gelip Batur'un ismini verirseniz müzeye almıyorlar. <laughs> Kılıca dokundum ben orada.
<laughs> Kılıçları aldı. Evet ama bayağı güzel, dolu doluydu. Buraya böyle göster ama.
Evet. Şimdi Ömer Efendi susadığı için, şadırvanda su içmediği için BİM arıyoruz.
Dibe gidiyoruz ya, ne alakası var? Orada bak bu caddeyi göster, cadde çok güzel.
Şadırvanda içelim, içmedi. Caddeyi gösterelim. Nereden gösteriyoruz caddeyi?
Gösteremiyorsun böyle kafanı arkadan doğru böyle yapacaksın.
Şurada dağlar falan gözükmesi lazım.
Ha atladıklar. Kamerayı kapatıp bir daha açacağım.
Şurada bir adam gidiyor.
Soğukta bir serinleyelim dedik.
Sıcakta serinleyelim dedik.
Şöyle sıcakta bir serinleyelim, soğuk soğuk. Bir dedik limonata aldık, ben çilekli aldım, Batur'a bak ne aldı ya. Ne aldığını bilmediği şeyleri içiyor, tam turist. Bu camiye geldik. Denizli'nin bu cami. Güzel büyük bir cami. Böyle şimdi bir öğlen namazını kılalım, devam edelim. Evet. Seyir tepesine geliyoruz şu an, az kaldı. Bir otobüsümüz kaldı.
Ha çok az. Çok az kaldı.
Şu yukarıdaki mekana gideceğiz gibi. Buradan da bütün Denizli'yi... Aa, buradan da görünüyor. Bak bak. Batur'la bir fotoğraf çekemedik oyun oynadığı için. Buradan halka duyurulur.
Yalan söylüyor. Kabul etmiyorum.
<laughs> Minibüsten indi, yeniden oyuna girdi. Evet, gene az önce buraya gelirkenki gibi özel minibüsümüzle gidiyoruz ki kimse yok. Az önce de gelirken hiç kimse yoktu ha. Bu adam da gene oyun oynuyor.
Doğru.
Ada abi şoförlerimiz var. Bak bak şu manzarayı kes.
Sana bir dakika elini çeksen.
Arsız otlar çürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Şimdi buranın huzurunu biraz siz de dinleyin. Bizimle beraber. Evet, Seyir Tepesi'nin herhalde daha ilk aşamasında mıyız? Bilmiyorum neredeyiz. Güzel bir yer. Çok güzel. Bütün şey gözüküyor. Pamukkale bile gözüküyor. Beyazlığı görüyorsunuz. Manzara süper yani.
Şurası mı?
Bu tarafta dağ manzarası var.
Ne dedin?
Şu şey deniz gibi bir yer var ya, onun ilerisindeki mi?
Şu gölün mü?
Ha. Yok hayır.
Yok, şu beyaz yer var ya.
Evet.
O, o arası orman.
Orası değil mi?
Aynen o beyaz yer. Orası Pamukkale.
Şuradaki yeşil şey ne öyle?
Bizim yurdu buradan görür müyüz? Ne? Orası A V M.
Ne kadar büyük lan, değil mi?
Evet, şurada da bir yerde stad olması lazımdı. Stadyum. Belki de orası stadyumdur, bilmiyorum. Böyle güzel. elli dört saniye, tamam.
Acaba
Şu yukarı gidelim. Evet, şimdi biraz üst noktaya geldik. Burada bizim yurdumuz da gözüküyor. Kaldığımız yer. Tam şu an ortada, kameranın ortasında olan bölge beyaz bina. Bizim yurt.
işaretleriz onu.
Gösteririm. Böyle gidiyoruz. Şurada güzel bir park varmış. Hastanenin önünde. Şurada beyaz bina hastane. Havuz da var. Şurada denizdeki deniz var. Denizde deniz varmış. Ve böyle gidiyor. Kocaman uçsuz bucaksız bak. Dağlar mağlar. Horoz heykeli var. Horozun hikayesini anlatmak ister misin Batur?
Sen anlat.
Buranın horozu ünlüymüş çünkü yaklaşık yirmi otuz saniye boyunca ötebiliyormuş. Öttükten sonra da bayılıyormuş. O kadar uzun ötüyormuş. Nefes kesilip bayılıyormuş. Öyle bir horoz varmış, çok güçlü nefesi olan.
Bayılınca da kesip yiyorlarmış.
<laughs> O yüzden de böyle ünlüymüş.
O beni de çek.
Lan korkunç. Ben bir de yüksekten korkuyorum.
Ha?
<laughs> Yüksekten korkuyorum bir de.
Oğlum niye çıktın o zaman?
Hiçbir şey olmaz. O kadar da değil. Burası oğlum güvenli bir şey.
Gökyüzüne bak. Gökyüzüne bak. Çok güzel oluyor için.
<laughs> Ölecekmiş gibi oluyorsun. Bir de yan çevireyim. Belki yan tarafını kullanırız. Çok güzel manzaraya karşı beş altı dakika sallanalım be Batur.
Oha lan. Ben niye sana?
Sallan da işte ya. Az önce süper bir şeye bindim. Çok korkunçtu. Ya çok korkunçtu, bayağı eğlenceliydi. Manzara da süperdi ama manzarayı çok izleyemedim. Birazdan Batur gelecek. Acaba o ne yapacak çok merak ediyorum. Korkacak mı? Batur telefonla video çekiyor. Deli mi bu çocuk? Ben de çekiyorum ama Batur çok hızlı. Eyvah Allah'ım inşallah telefon düşmez ya.
Evet.
Evet. Neydi? Dağ kızağı mı? Sadece yorumlarını alacağım.
Evet ben
Nasıl? Hayır ya. Şey nasıl? Güzel miydi? Değer miydi falan.
güzeldi. Çok hızlıydı.
Ses.
Video çekmek gerçekten çok zordu.
Sesin geliyor.
Ama çekemedim adam akıllı.
Çekemedim videoyu zaten.
Hatta hiç çekemedim ben neredeyse.
<laughs> Çektiği videoyu göğe koyarız.
O, ö, ö, ve Ömer Batu çok hızlı gidiyor diye bir şey demiş ama orada ben daha video çekmiyordum, ayarlamaya çalışıyordum.
Bak bakalım nasıl.
Yani boşuna ümitlenmeyin. Bu bir.
Ama
İki. Çok kısaydı. Bir dakika falan sürdü. O yüzden değmez.
evet. O kadar da değmezmiş.
Evet.
Ama yine tecrübe oldu. Güzel manzarası vardı. Hızdan manzarayı izlemedik ama son çıkışta manzara güzeldi.
Evet.
Aynı manzara bu manzara ama böyle. Şimdi eğer yetişirsek şu ilerideki dağların orada bir yer telefe-, teleferik var. Onunla oraya gideceğiz ama yağmur geliyor galiba.
Evet, düştü bir tane.
Yağmur geliyorsa sıkıntı yok. Kaç para? bir liram var mı?
Biliyor musun?
Kaç tane bir liram var?
Bilmiyorum ki. Teyzeye verdik ya.
Hepsini mi?
Biraz bayağı.
<laughs> Böyle bir avuçladım verdim ya. Şimdi şurada teleskop varmış da. Neyse. Öyle güzeldi. Bakalım acıkıyoruz yavaştan. Yemek de yeriz. Öyle yurda geçeriz sonra. Devam. Daha gün bitmedi. Bugün bayağı verimli geçti. Güzel oldu. Yarınki planların ne Batur?
Yarın o mağaraların olduğu yere gideceğiz. İçinde
Yarın oraya mı gidelim, Pamukkale'ye mi gidelim? Ya oraya gideceğiz ya şey Kaklık Mağaraları diye bir yer var.
Pamukkale. Ka- ya Kaklık mağaralarına ya Pamukkale'ye gideceğiz.
Aynen.
Hangisine gidelim?
Onu düşüneceğiz.
Onu düşüneceğiz.
Yarın veya akşam karar veririz.
Akşam kahve veririz ya yarın.
Zaten iki günümüz kaldı. İki günde öyle geçireceğiz.
Aynen.
Belki bir de ee, bilmiyorum nereye gideriz. Vakit kalırsa bir yerlere daha gideriz. Bayağı bir yer var gidilecek çünkü. Sonra da Aydın'a doğru yolculuk. Yani tamam, hadi görüşürüz.